Şimdi arkadaşlar çevreden çemberleme, yani bobin çemberleme makinesinin çemberi kesme çenesini sökme ve takma işini yapacağız. Şimdi 4 alyanla ilk önce buradaki ayarlı cıvataları söküyoruz. Bunlar setlidir. Bunların setlerine dikkat etmek lazım. Yoksa oturmaz. Mekanizma çalışmaz. Bunları söktük. Kenara bıraktık. Evet, parçamızı ters çeviriyoruz. Ön iplerini alıyoruz. Bir. Bunları aldık. Pimleri çekiyoruz. Yan çeneler. Yan çenelerini kontrol ediyoruz. Buraların kırık olmaması lazım. Bakıyoruz. Yan çenelerimiz sağlam. İtme bıçakları, ağızları sağlam. Bu mühürü tutan mıknatıslı gövde sağlam. Yine orta taraf itme bıçakları sağlam. Bu da yine mühürü tutan çenenin orta tarafı. Bir alt bıçak daha var. Bunları alıyoruz. Evet, bu hareketli bıçak. Hareketli bıçağımıza bakıyoruz. Ağzı sağlam. Bu ayrıyetten iki parçadır birbirinden ayrılan. Buradan 7 alyanla, özel alyandır. 7 alyanla söküp arızalıysa değiştiriyoruz. Yine şu alt parçamızda sabit bıçak. Bu bıçağın karşılık kesmesine yarayan aynı şekilde sabit bıçağı var. Bu bıçak çift yönlüdür. Bir tarafı sıkıntı gördüğü zaman diğer tarafını da kullanabiliyoruz. Bunlar yine 7 alyanla sökülebilen bir parça. Eğer sıkıntılıysa ona bakıp onu da söküyoruz. O da sağlam. Zaten orta kasnağımız. Buna kolay kolay bir şey olmaz. Evet. Şimdi çemberimizi sıfırdan topluyoruz. Gövdeyi bu şekilde buraya yerleştirdim. Bıçağımızı ortaya oturtturdum. İtme çeneleri fark etmez. Bu şekilde gelsin. Önemli olan o. Bunu da koydum. Alt itme bıçağının şöyle bir tarafı 45'tir, bir tarafı düzdür. Yine şurada parçanın, şurada göstereyim. Yerleri, geldiği yerler bellidir. Bu 45'ler buraya eğer oturmazsa bıçak, çene randımanlı çalışmaz. Bu şekilde geçirdik.
Bu çenemizi yerleştirdik. Bundan sonra hareketli çene tutucuyu, mühür tutucu yine alta gelecek şekilde. Bakın makinedeki çenenin duruş şekli bu. Bunu koyduk. Sonra bunların yine 45'lerini tersi düzüne getirerek orta tarafa yerleştiriyoruz. Ve mühürümüzü böyle arasına yerleştiriyoruz. Daha sonra mıknatıslı parçayı üste koyuyoruz. Şu şekilde en üstte yine son bıçağımızı şampa gelecek şekilde koyduk ve orta mili yerleştirelim. Ondan önce şöyle içerideki dengeyi sağladık. Pimimiz yerine oturdu. Sonra yan çenelerimizi alıyoruz. Sol çene zaten şöyle göstereyim. Buradaki zaten buraya oturacak şekilde buraya koyduğumuzda geçiyor. Bunu da yine aynı şekilde buraya oturtturduk. Parçalar birbirlerine geldi. Ve daha sonra en son koyduk. Yine alyan ile bunları içlerine birbirlerine oturtuyoruz ve yan itme pimlerini tak diye yerine geçtik. Bunun içerisindeki kenarların çarpmaması için alyanla ve delik çapında bir malzemeyle yuvarlak geçtik mi pimleri rahat oturtturabiliriz. Yoksa bunları yerlerine takmakta sıkıntı yaşarız. Ondan sonra tekrar şimdi burayı yaptık. Çeneyi şu şekilde kapatıp hafif geri kastırdığımızda içerisindeki bütün şeyler yerine oturmuş olacak. Sonra bunu alıp şu şekil yerine hassas bir şekilde takmaya çalışacağız. Olmadı. Niye? Oturtturamadık çünkü. Bir daha kontrol ediyoruz. Yavaş bir şekilde.
Evet. Tam yerine oturdu. Bu pimler yine ayarlıdır, dönme yapmasın diye şu şekilde köşelidir. Biri sabit, biri çift taraflı. Onu da bu şekilde yerine tam oturduğuna emin olduktan sonra parçamızı kaldırıp ters çevirip sabitlememizi yapıyoruz. Sonra ters çevirip alyan ya da tornavida takıp bıçağımızın çalıştığını görüyoruz. Sıkıntı yok.